En Derine kanalından herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bugün sizlerle birlikte inşallah palamut yakalayacağız arkadaşlar. Yani inşallah avımız istavrite dönmez. Çünkü artık istavrit tutmaktan bıktık. Ee, palamut avı yapacağız inşallah. Palamut hala çaparıya vuruyor arkadaşlar. Yani olta çaparısına, istavrit çaparısına vuruyor. Palamut kendi çaparısına dönmedi. Yani balık henüz kararmadı arkadaşlar. Yani kara palamut var ama daha çok çingene palamutu var. Şimdi bakalım, inşallah küçük yavruları tutmayacağız. Tutarsak atacağız tabii ki, hani almayacağız. Vonoz kesinlikle avlamıyoruz arkadaşlar. Yasak olmamasına rağmen biz vonozu avlamayacağız. Ama biz çingene palamutunu büyük olanlarını alacağız arkadaşlar. Ya da kara palamut bulursak onu alacağız. Bulamazsak hiç önemli değil. Takımları denize atarız. Hiç sorun değil, problem değil. İstavrit avlarız arkadaşlar. Güzel istavritler var. Şimdi gidiyoruz. Meramıza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Tabii ki günlük olarak denize çıkıyorum. Ee, balık avı yapmaya çalışıyorum. Balıkları takip ediyorum. Palamutu takip ediyorum. Kanala e, büyük ihtimal bir hafta önce e, video yükledik. Bir hafta oluyor büyük ihtimal. E, shorts videoları hariç arkadaşlar. Kısa videoları hariç. Bu arada tabii ki Instagram'da videoları paylaşıyoruz. Balığa çıktığımızda farklı görüntüler, balıklar yakaladığımızda denize salma videoları arkadaşlar. Bunları Instagram'da paylaşıyoruz. Bundan dolayı hani Instagram'da söylemişim daha önce, canlı yayınlar başlayacak. Canlı yayında balık tutacağız arkadaşlar. Kesinlikle e, videolarda montaj yapmadığımı zaten bazı arkadaşlar biliyorlar. Herhalde e, bizi tanıyanlar da biliyorlar. Ama tabii ki Instagram'da da canlı yayın yaptığımızda bunu net olarak göreceksiniz arkadaşlar. Bunun için Instagram'da bizi takip etmeniz gerekiyor. Instagram hesabımız açıklamada yazıyor arkadaşlar. Tıklayarak direkt Instagram profilimize gidebilirsiniz. Ya da en derine alt tire Halit yazarak bizi Instagram'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an palamut on beş metrede yazmaya başladı. Derinliğimiz toplamda yirmi yedi metre arkadaşlar. Ee, ve su sıcaklığımız yüzeyde yirmi altı derece, yani aşağılarda yirmi üç, e, yirmi, yirmi üç derece civarında. Yani böyle üç metre beş metre daha derinde arkadaşlar. Sıcaklık bu şekilde denizde. Şimdi palamutla alakalı tabii ki bilgi vermemiz gerekiyor. Denize çıktığımızda palamutu bulamıyoruz. Palamut neden yok ya da istavrit arıyoruz, istavrit neden yok? Arkadaşlar şimdi balığı her zaman söylüyoruz. Balığı bilin, tanımamız gerekiyor. Bu balık neyle besleniyor, neyin peşine gidiyor? Hamur yaptığım zaman da anlatmıştım. Arkadaşlar hamsi nereye giderse palamut oraya gider ama bir sıkıntı daha var. Sadece hamsiyi bulmak yetmiyor. Palamut maksimum yirmi yedi derece su sıcaklığına kadar dayanıyor arkadaşlar. yirmi yedi derece üzerindeki sıcaklıklarda bu balık hastalanıyor. Bu balık rahatsızlanıyor. Bundan dolayı bu sıcaklıklarda bu balık durmuyor arkadaşlar. Gidiyor.
Su sıcaklığımız da genel olarak Ağustos ayında yirmi yedi derece geçti. Biz tabii ki hani Ağustos gelmeden e, palamutu bol bol avlıyorduk. Hani bol bol geliyordu, atıyorduk suya. O zaman su o kadar sıcak değildi arkadaşlar. Şimdi Ağustos ayı geldikten sonra biliyorsunuz palamut yasağı Ağustos'un on beşinde açıldı. E, bitti. Ama o bittiğinde de deniz ısınmış oldu. Balığı bulamadık. Dün Hüseyin Reis güzel palamutlar yakaladı arkadaşlar. Video da çekmiş. Instagram'da da paylaşmış. Oradan da Hüseyin Reis'in palamutlarına bakabilirsiniz. Çok güzel palamutlar yakalamış. Artık balık çingenelikten çıkmış yani. Normal palamuta dönmüş. O da iyi avı yaptı. İnşallah biz de o balığı bugün buluruz. Şimdi meramıza doğru geldik. Dolaşıyoruz. Balığı elli altmış beş metre aralığında bulmayı planlıyorum arkadaşlar. Şu an kırk iki metre derinlikten devam ediyoruz. Gidelim bakalım ne bulacağız? Bizi ne bekliyor? Şimdi biz büyüğünü arıyoruz. Büyüğünü rastlarsak alacağız. Yoksa istavrite devam. Çok da önemli değil. Biz biraz fazla bırakacağız. Şu an çaparımızda istavrit var.
İstavrit de güzel arkadaşlar. on numara istavrit. Palamut gibi bakın tuttukları palamut bu kadar zaten. Vanoz o kadar arkadaşlar. İstavrit boyutu kadar. Vanoz yiyeceğinizi istavrit yiyin. Olta aşağı inmiyor. Gene tıkandık. yirmi metre inmem gerekiyor. İnemiyorum. Yine palamut. Arkadaşlar bu balığı, bu balık delindi. Yani kanca bu balığı parçaladı. Yan tarafını, gövdesini parçalamış. Onu alıkoyuyoruz. İstavritler harika. İstavrit nasıl sen bunu deldin ya? Evet, çok güzel balık yaptı. Balık harika arkadaşlar.
Şu an Poyraz esiyor. Bizi atıyor arkadaşlar. Poyraz esiyor. Lan beş tane istavrit aldık. Üçü döküldü ya.
Bir tane değil, birkaç tane abi. Evet, balık hamsiyi kovalıyor. Hamsiyi bulduk. Hamsi kırk metrede arkadaşlar. Yayılmış. Palamut hemen üstünde hamsi topluyor. Hamsiden biraz ayrıldık. Bir on beş metre, on yedi metre kadar ayrıldık. Palamut aldık arkadaşlar. Şimdi aynı noktaya tekrar geçeceğim. Rüzgara doğru tekneyi ayarlayacağım ve palamutun üzerinden kayarak palamut almayı hedefliyoruz yine. Arkadaşlar balık çok hızlı yer değiştiriyor. Zaten balık saatini geçtik. Palamut sabah gün ışığında başlar. Sabah gün ışığıyla başlar arkadaşlar. Öğlen saat on buçuk on bir gibi palamut biter. Yani öğlen arası aldığınız balıklar ekstra tek tuk vurur. Biz şimdi tek tuk aldık. Öğlen saatinde palamutu imkanı yok, bulamazsınız. Yani şans, biraz da şans işi tabii ki. Biraz kıyılara doğru gidelim. Palamut saatini geçtik. Saat zaten öğlen oldu artık. Öğlen saatindeyiz. Güneş dik vuruyor. Rüzgar da kesti. Rüzgar da yok. Deniz şu an sıfır. Biraz güzel istavrit aldık. Güzel palamutlarımız çok iyiydi arkadaşlar. Yani aldığımız palamutların iki tanesi zaten dört kişi doyurur. Öyle güzel palamut. Instagram'da zaten tuttuğum balıkları sizlerle paylaşıyorum. Daha net görebiliyorsunuz. Burada da balıkları nasıl tuttuğumu teker teker izliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz kıyılayacağız. Kıyıya doğru gidiyorum. Yolda güzel bir sürü rastlarsam duracağız. Biraz da orada av yaparız.
Hadi be. Budur be. Arkadaşlar, çaparıyı kesen palamutlar. Efsane palamut. Bakın çapari ağzında duruyor. Çok güzel balık arkadaşlar. Kiloluk. Atalım kutuya. Ava devam. Evet sevgili dostlarım. Avımız sona erdi. Bunlar tuttuğumuz en büyük palamutlardı. Şu en son tuttuğumuzdu. Şu sabah tuttuğumuz. Bu da bir önceki tuttuğumuz. Bu palamutlar şu çok büyük arkadaşlar. Şu palamut çok büyük. Bu bizim Eylül ayında işte bu balıkhanelerden aldığımız büyük palamut oluyor. Güzel bir palamut. Diğerleri de iyi arkadaşlar. Güzel bir av oldu. Aşağıda gene birkaç tane daha palamut var. Onlar da bunun kadar olduğu için elimle de tutamadığımdan dolayı böyle bir kapanış yapıyorum sizlere. Evet sevgili dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Videomuzu paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İlk Instagram'da gördünüz. Kendinize çok iyi bakın.